Hepinize selam arkadaşlar. Ay bir dakika şöyle yapayım. Şöyle konuşacağım. Nasılsınız? Nasıl geçiyor günleriniz? Ben neredeyim biliyor musunuz? Bugün kursum vardı. Tel kırma kursum, oraya geldim. Ee, bu akşam da çok güzel bir yere, arkadaşımızın balık restoranına yemeğe davetliyiz. Oraya gideceğiz. Sizlerle de vlog çekmek istedim. Hem böyle tavsiye etmek istedim. Hani Kartal ve çevresindeyseniz e, sizlerle de paylaşmak istedim. O yüzden vlog başlattım. Biraz önce kurstayken de, yani sınıftayken de Zeynep Hala'nın e, geçen seneki sınıf arkadaşı, benim de aynı zamanda e, lise arkadaşımın kuzeninin oğlu oluyor. Yani böyle bir tanışıklığımız da var. O aradı. E, oğluna doğum günü yapacakmış bu akşam yedide. Siz de gelir misiniz dedi. Birkaç kişiyi davet etmiş geçen seneki sınıf arkadaşlarından da. Geçen seneki öğretmeni falan da davet etmiş. E, dedim geliriz inşallah. Önce işte bir restorana gidip yemeğimizi yiyeceğiz. Oradan çıkıp e, doğum gününe geçeceğiz. E, sizlerle de vlog başlattım. E, çocuğa da hediye almamız lazım. Tabii benim yani son anda haberim olduğu için hazırlıksız yakalandım. Şimdi Rıdvan beni almaya geliyor. Sabah o bırakmıştı. Zeynep Hala'yı alırız. Oradan hediye almaya geçeriz. Oradan da işte yemeğimizi yeriz. Doğum gününe geçeriz. Bayağı yoğun bir gün. Şöyle çok güzel tel kırmamı yapıyorum. Çok az kaldı. Size göstereyim ama tabii bitmeden anlayamazsınız arkadaşlar. Bakın. Ay, ışıkta da ne güzel çıkıyor. Bakın bu şekilde oldu. Çok az kaldı gerçekten. Bayağı bitirmek üzereyim. Eğer bunu evde devam edersem bu hafta, haftaya bu biter diye düşünüyorum. Bu hafta evde devam etmeyi planlıyorum bakalım inşallah. Çünkü çok heves ettim yani böyle bittikçe de çok hoşuma gitti. Güzel de göründü. Şimdi dışarıya çıktım. Hava da çok güzel. Rıdvan'ı burada bekliyorum. O da çıkmış geliyormuş zaten. Ondan sonra da işte e, gittiğimiz yerlerinde de çekebilirsem sizlere çekmek istiyorum. Rıdvan da gelmiş. Şurada beni bekliyor. Şöyle sizi havanın mükemmelliğini de göstermek istiyorum. Bu yeşil gerçekten insanın ruhunu açıyor. Şurada da zaten hemen sahil var, deniz var. Şimdi işlerimizi halledelim de ondan sonra güzel bir akşam geçirelim. Kocam da kocam. Zeynep Hala'yı aldık. Şimdi böyle Elsiva'nın outlet'i var. Ee, bizim buraya yakın, yani eve yakın. Oraya geldik. Oradan bir şeyler bakarız Mehmet Sefa'ya. Zeynep hala çok mutlu oldu arkadaşın doğum gününe gideceği için. Baban çağırıyor. <laughs> Elbisesi de biraz küçük gelmiş. Ne? İster kesin canım. Sana bir şey almayacağız ha.
Niye?
İşte sana çok aldık. Var senin kıyafetin. <laughs>
Doğum günümde artık.
Doğum gününde çok var canım da. Hadi gel. Düşersin tamam.
Yok.
Tamam gel.
Şey bundan.
Yok yok ondan var ya, boyama yapacağız ya biz evde kızım. Şunu aldım arkadaşlar. Şöyle arkası desenli. Şöyle göstereyim. beş altı yaş aldım. E, zaten değiştirme fiş de koydururuz içine. Değiştirmek isterlerse değiştirirler. Çok güzel şapkalar var Zeynep hala ama sen hem takmıyorsun hem evde zibilyon tane şapka var böyle. Gel bakalım. Biraz neler varmış buralarda. Pijama takımları. Şu pantolonlardan hep alıyorum Zeynep hala, böyle bol paça güzel oluyor. Şöyle lastiklileri asla giymiyor, sevmiyor. Gel. Evet, bayram için ürünler gelmiş.
Şey yapsanız,
Aa,
şimdi burada bot var ya hani. Mesela onun bir tarafını erkek C U dört bot, bir tarafını kız
korumili.
Bunu benim için alacağız.
yapsanız ne olur? Burayla ürüne çevirirsiniz ya da monta çevirirsiniz.
Hı?
Olmaz mı?
Benim için.
Yok.
Çünkü aşağıda şimdi bakın C U dört mont yazıyor.
Hadi gel.
Orası bayan.
Hadi gel. Şimdi geldik arkadaşlar. Anladın mı? Arabayı park ettik. Hemen şurada zaten net yerini tarif ederim size. Adresi falan da yazıyor zaten internet, Instagram adreslerinde. Oradan da iletişime geçebilirsiniz. Hemen şurada zaten göstereceğim birazdan. Bakın şurada görünüyor tabelası da. Bakalım Hatice orada mı? Olsun, ne fark eder? Hepsini söyleyebilirsin. <laughs> Şimdi arkadaşlar yemeğimiz gelmeye başladı. Öncelikle şöyle levrek külbastı geldi. Yanına salata ve mezeler. Bu arada salatalık turşusu, işte şalgam suyu şurada göstereyim. Bunların hepsi ev yapımı ve el yapımı. Yani burada arkadaşlığım ailecek bir işletmesi burası. Ee, böyle ailecek yapıyorlar. Şimdi tadına bakacağız. Bakalım.
İbrahim, Ba- İbrahim'e eşi gelir belki de.
Gelir büyük ihtimalle.
İbrahim Başkan gelir mi?
Hı?
He?
Yok aşkım. Erkeklerin olacağını sanmıyorum.
Biz böyle Zeynep Hala hamsi söyledik. Rıdvan'la da mezeler gelmeye devam ediyor. Ama mezeleri o kadar lezzetli ki Rıdvan da çok sevdi. Salatayı falan da yiyoruz. Ben mezelerden çok yiyemeyeceğim için o yüzden direkt hamsi söyledim. Zeynep hala onu sevdiği için ben de seviyorum. Şimdi afiyetle yiyeceğiz. Arkadaşlar ya o kadar lezzetliydi ki hepsi muhteşemdi. Özellikle mezeler, özellikle mezeler muhteşem. Yani geliyorsanız mezelerinden mutlaka yiyin. Patlayacağım şu an. <laughs> Patlayacağım ama balık benim ince çizgim. Çok güzeldi, çok beğendik. Her şey çok güzeldi. Yani el yapımı yapılması, yani hazır alınması da ayrı bir güzellik bence. Mısır ekmeğini falan da kendileri yapıyorlar. Şöyle göstereyim bakın. Böyle çok güzel tadı.
Hmm.
Keşke midem olsa da daha fazla yiyebilsem dedim.
Mısır ekmeği mükemmel.
Güzel değil mi?
Anam şeyi oyalama.
Zeynep hala da arkada Hatice ile. Hatice bu arada benim çok eski, çok yıllar öncedenki arkadaşım. E, burayı abileriyle birlikte işletiyorlar. Tamamen böyle bir aile e, mekanı. Hepsi ailesi yani. O yüzden hani gönül rahatlığıyla tercih edebilirsiniz. Tamamen aile mekanı. Zaten alkolsüz olması ekstra bir önemli bizim için malum. Böyle balık restoranlarında çünkü böyle şeyler olmuyor biliyorsunuz. Doyduk. <laughs> Şimdi ama tatlı gelecek. Rıdvan mısır ekmeğine devam ediyor. Çok beğenmiş. Tatlının da tadına bakacağız. Aslında böyle iki çeşit tatlıları var ama biz dedik hani bir tane gelsin tadına bakalım. Çünkü çok doyduk yani. Buraya böyle midesi geniş olan biri gelse çok güzel yer rahatlıkla. Şimdi annemlere de tavsiye edeceğim. Buraya annemlerle de gelmek lazım.
Aynen.
Değil mi?
Bilhassa.
Evet.
Ver bana.
Arkadaşlar tahinli sufle geldi. Böyle bir lezzet olamaz. O kadar lezzetli ki. Zeynep hala tadına bir baksana anneciğim. Çok seveceksin. Dur. Sevdin mi? <laughs> Afiyet olsun. Arkadaşlar bu tatlı efsane bir şey ya. Bu tatlı efsane. İlk defa yiyorum bu arada tahinli sufle. Ama muhteşem.
Anne kim aldı ki?
Burada satılıyor anneciğim. Hmm.
Bunu kapağını kapatamıyor Zeynep.
Kurumasın.
Hatice bu çok güzel bir şey
Güzel.
Çok güzel.
<laughs> Afiyet olsun.
ya.
Ay iyi ya beğen.
Ya yemeyecektim değil mi? <laughs>
<laughs> Ya boş ver yarasın ye biraz daha.
Vallahi. Ama haklı sebeplerim.
Bebek besler.
Hatice değil olur mu?
Hatice ablam.
Tüh.
Diyebilir ya. Ben artık etrafta o kadar çok abla diyen var ki.
Teyze de abla da.
<laughs> Abla demesin.
Şimdi burası da mutfak bölümü arkadaşlar. Böyle zaten açık mutfak yani görebiliyorsunuz her türlü. Oh şöyle balıklar da hazırlandı. Bu ne? Hiç adı, adlarını var ya hiç bilmem Hatice.
Ee, Çinekop değil mi bu? Çine, Minekop. Çinekop ya.
Çupra. <laughs> Fark etmez yani balık en nihayet.
<laughs> Bu çupra aynen çupra ızgara. Bunu da deneyin.
Böyle işte burada böyle çok lezzetli balıklar yapılıyor. Böyle gönül rahatlığıyla zaten gelip burada buralara da bakabilirsiniz. Biraz önce hatta bir müşteri geldi, görmek istiyorum dedi.
Öyle mi? <laughs> Evet aynen merak etmiş gelmiş.
Dedi ya, <laughs> aynı merak etti. Şöyle böyle şöyle geniş açıyla da göstereyim ama çok insanlar var, biraz rahatsız etmek istemiyorum.
Aynen doğru.
Şöyle desenler falan harika gerçekten. Böyle bir mekan arkadaşlar.
Sınırsız.
<laughs> Çay sınırsızmış. Onu tam söylerken Hatice kaçtı. Arkadaşlar biz şimdi çıktık. Tamam koy. Biz babanın elini tutar mısın? Ben bir video çekiyorum. Biz şimdi çıktık. Bu arada şu detayı da söyleyeyim size. Ee, gündüz on iki ile üç arası yüzde on indirim yapmışlar arkadaşlar. Ee, eğer onu da değerlendirmek isterseniz onu da özellikle söylemek istedim. Yani gündüz gelirseniz, yani on iki ile üç arası gelirseniz ekstra bir yüzde onluk indirim daha e, sahip olacaksınız. Bu arada gerçekten fiyatları çok uygun arkadaşlar. Yani mesela diğer böyle bu tarz bu konsept balıkçılara nazaran baya baya uygun ve yani bunu samimiyetimle söylüyorum, çok lezzetliydi. Çok beğendik, bayıldık. Yani hep geliriz artık. Bizim böyle balık restoranına gitme e, şeyimiz yok, ne denir, özelliğimiz yok ama e, buraya geliriz. Çünkü çok güzel gerçekten. Bayağı yedik, şiştik. Kocaman olduk. Şimdi Zeynep Ala'nın arkadaşının doğum günü için önce Rıdvan'ı bırakacağım eve, sonra ben geçeceğim. Doğum gününü kutlarız, sonra da eve geliriz artık. Şimdi doğum gününe geldik arkadaşlar. Şöyle hediyemizi aldık. Zeynep Ala'nın çantasını aldık. Rıdvan'ı eve bıraktık. Hadi çağır bakalım. Şu burada anneciğim. Dokuz. Gidiyoruz. Merak ediyor musun arkadaşlarını? Özledin mi geçen seneki arkadaşını?
Evet.
Evet. <laughs> Yeni yeni arkadaşlarım geliyor. Daha bakalım kim geliyormuş, bir karşılayalım mı? Ya bu ne prenseslik? Ertesi günden tekrar günaydın arkadaşlar. Kahvaltı hazırlığına başlıyorum. Ay, ay. Arkadaşlar gece ay iki ayağıma da bir kramp girdi. Size anlatamam.
O kadar kötü oldum ki e, sol taraf, sol ayağımı düzelttim bir şekilde. Sağ ayağım düzelmiyor. Hemen Rıdvan'ı uyandırdım. Bu arada patatesim kalp gibi. <laughs> Çok tatlı. E, Rıdvan'ı uyandırdım. O da böyle işte parmaklarımı falan böyle masaj yaptı. Geçti ama ondan sonra da ayaklarım çok ağrıdı ve uyuyamadım ondan sonra hiç. Yani kramplar başladı. Çok sıkıntı, bunun için magnezyum takviyesi almam lazım. Normalde biliyorsunuz maden suyu falan aslında çok iyi geliyor. Ama ben maden suyu içemiyorum tüp mideden dolayı. Bana yasak. Ee, bilmiyorum ne yapacağız. Hani gazını çıkarttıktan sonra, yani asiti tamamen geçtikten sonra içebilirsin demişti o zamanki doktorum ama hani öyle de bir faydası olur mu bilmiyorum. Hani kramplara faydası olur mu bilmiyorum. Ee, onu bir öğreneceğim bakalım. Ona göre, duruma göre bir şeyler yapacağız. Tabii bunun ilaçları falan da var. Ama işte doktora ne zaman gideceğim ben? Şu anda yirmi üç haftalığım. yirmi dört haftalık olduğumda gideceğim. Yani bir hafta sonra Perşembe günü gideceğim. Tam bir haftam var doktora gitmeme. Çünkü tam ayda bir gidiyorum. Kalktım şimdi aslında Rıdvan hani yat biraz dinlen, Zeynep hala okula gönderdikten sonra dedi ama bu sefer de çok acıktım. <laughs> O kadar acıktım ki midem kazınıyor. Gur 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 böyle. Yemek yemem lazım. Artık hiç dayanamıyorum açlığa. Gerçekten. Ah, sen bilirsin ya Rabbel Alemin. Şimdi patatesli yumurta yapacağım bugün kahvaltıya. E, ondan sonra da yarın inşallah evde temizlik olacak. Ben zaten Arahol'deki halıları yıkamıştım. Bunu, size bundan bahsettim mi bilmiyorum ama hani yıkadım, kuruttum ki hazır olsun. Temizliğe gelecek olan işte abla temizledikten sonra temiz temiz sereriz diye düşündüm. Şimdi bugün de yatak odasını ve Zeynep Alem odasındaki ve mutfaktaki halıyı yıkayacağım. E, onu da asacağım. Hava yine bugün çok güzel. Hava güzelken hem e, o da değerlenmiş olur diye düşündüm. E, ondan sonra yapmam gereken birkaç iş daha var. Orada mutfak dolaplarının işlerini hallettim. Bitti yani. O da güzel oldu. Yani bayağı evde detaylı bir temizlik oluyor birkaç gündür. Benim açımdan yani ben ön hazırlığını yapıyorum. Yani de güzel bir temizlik olacak inşallah. Buna ihtiyacım vardı. Zaten söylemiştim, bahsetmiştim size de. İşte yarın inşallah gelecek ablalar bakalım.
Ben de onlara yardım ederim. Güzel bir temizlik olur. Şimdi böyle bir tane patates yaptım. Biz zaten kahvaltıda çok az yiyoruz. Rıdvan da az yiyor. Güzel kahvaltımızı yapalım. Ondan sonra e, işlerimizi halledelim. Hadi bakalım günümüz başlasın. Arkadaşlar e, dün bu halılarımı yıkamıştım. Kurutmuştum. Buraya böyle orta sehpanın üstüne koydum. Şimdi de bugün de yani daha doğrusu. Ee, Zeynep hala odasındaki halıyı bir de e, benim odamdaki halıyı yıkadım. Onları da astım. Hava çok güzel gerçekten. Şimdi Rıdvan Zeynep halayı almaya gitti. Ben de bu akşam için e, kısır yapalım diye düşündüm. Canım kısır çekti. Hemen göstereyim onu da. Burada da kısırın e, soğanını ve bulgurunu, yani kısırlık bulgurunu ısladım. Güzelce yaptım yani. Bunu soğumaya bıraktım. Ee, Zeynep hala parktan getirdikten sonra da yeşilini koyacağım. Biz sadece marul koyuyoruz. Öyle seviyoruz. Tuzunu da koydum. İşte limonunu falan koyacağım. Ondan sonra yemeği hazır olacak. Burada da sigara böreklerim vardı buzlukta. Onlardan çıkardım. Şöyle erisinler iyice diye. Bir de onlardan kızartırım. Çay demleriz. Peynir, zeytin. Bu akşamki yemeğimiz böyle olur. E, Rıdvan da çok seviyor kısırı. Ne zamandır yapmamıştım. Aklıma gelmişken yapayım dedim. Öyle size de böyle göstermek istedim. Bir tek buranın halısı kaldı arkadaşlar. Bunu da artık yarın yıkarım diye düşündüm. Yarın mutfak temizlenince, temizlenirken yıkarım. Bunun halısı çok çabuk kuruyor zaten. Çok ince olduğu için. Ee, böyle bugünümüz böyle geçiyor. Ne diyeceğimi de bilemedim açıkçası şu an.
Nereye gitsen aynı. Allah'ım geldi benim. Aman hırkasına bakın onun.
Çok süslü canım o.
Bana
Arkadaşlar soframız bu şekilde oldu. Börek de kızarttım. Peynir zeytin de koydum. O zaman bize afiyet olsun. Zeynep Hala'nın yine bir e, kıyafet dolusu. E, kıyafetlerini yıkadım. Kuruttum. Aslında yarın asacaktım ama dedim ki Pınar bugünden yap. Çünkü yarın e, çok işimiz olacak. Hani bugünden bu bitsin dedim. Şimdi bunları yerleştireceğim. Ondan sonra da artık uyku saati. Yarın işte temizlik olacağı için birazcık yorulacağım, dinlenmem lazım. Videoyu da burada kapatayım. Umarım siz de beğenmişsinizdir arkadaşlar. Beğendiyseniz beğeninizi bekleriz. Bir sonraki vlogda görüşünceye kadar kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bay bay.